Feride. Feride.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Feride.
Üfleyemem
Ben de üfleyemem.
Üfle üfle.
Bana geliyor.
Bak üflemezseniz ben üfle.
Bana geliyor.
Sıla üflüyor.
Bana geliyor.
Sıla üflüyor.
Hayır ben bana gelmesin diye yapıyorum.
Sıla üflüyor.
Kendine gelince üfle, tamam mı?
Vallahi en son üfleyen kazanır kardeşim. Ben ikiniz de birbirinize kıyamıyorsanız keyfiniz bilir.
Feride.
Kimse üflemezse 15 saniye sonra ben üflüyorum.
Sıla üfle.
15, 14, 13, İçerik benim.
Ya öyle bir şey yok ya, sen niye yeni kurallar koyuyorsun? Yapma ya.
Sıla üfle.
12, 11.
Hayır hayır, sen de üfle. Devam et. Sen de üfle. Gel.
Bak çok fena geliyor. 5 saniye sonra ben hayvan gibi üfleyeceğim.
Bak ben çıldıracağım şimdi.
Biraz daha dahil ediyorum o zaman.
Lütfen ekleme yapma, ne alaka ya? Hani 5 taneydi?
Üfleyin. Birinin tarafına düşecek bunlar. Çabuk.
Tamam üflüyoruz zaten.
Üfle.
<laughs> Feride üfle üfle üfle.
Üfle artık ya.
Ay hadi ya. Gelmiyor. Gelmiyorlar.
Ben üflüyorum.
Hayır hayır. Ya üflüyorum işte.
Senin o ayaklarını kelepçelerim bir sonraki tura bak.
Yapma.
Üfle!
Ya üflüyorum ben. Üfle. Üfle Feride üfle.
Bak bunların 3 tanesi falan bir tarafa düşmesi lazım. Beklerim sabaha kadar.
Feride üfle. Feride bayılacağım, üfle.
Ben de acıma yok arkadaşlar.
Feride.
30 saniye boyunca Sıla'yı linç et. 30 saniye.
Et.
Sıla yok.
Göm beni göm. Göm beni.
Allah seni kahretsin.
Nefret et benden şu an.
Var daha var.
Et linç et beni, devam et.
Ne diyeyim ki ben bu kıza kötü.
Ben bilmem, 20 saniyem var. İkna olmazsak bir 30 saniye daha.
Et beni sevmediğini söyle, benden nefret
Boyun çok kısa.
<laughs> Boyu çok kısa diyor.
söyle. Devam et, devam et.
Başka?
Saçların çok kötü.
Devam et.
Gözlerin çok...
Devam et.
Dudakların çok kötü.
Devam et.
Bir tane daha, bir tane daha çok sağlam şey. Bir tane daha çok sağlam şey. Bir linç.
Devam et, söyle. Ya kız mahvoldu.
Ben de mi?
Sende değil, sende değil.
Hayır hayır, yok yok yok. Üstünde yok, sakin.
Orada, orada.
Ben de mi?
Sakin, bir tane geldi sadece. Şunu bir alabilir miyiz benden? Sana dedi ki boyun çok kısa diyordu.
Özür dilerim.
Aşkım hepsinin tersi.
Hiç önemli, hiç önemli değil.
Gözlerin çok kötü diyordu. Bence boyun kısa samimiydi sanki ha?
Ağlayacağım şimdi.
En kötü olabilir.
<laughs> Keyfiniz nasıl?
Hiç önemli değil.
Ben şimdi size birer bardak su getireyim.
Ey Allah razı olsun.
Al canım, afiyet olsun, bal şeker olsun. Al bir tanem benim, süper bir su. Keyifler nasıl da ikinci turdayız. Üflemiyorsunuz. Harbiden ben üfleyeceğim bir